Evet. Evet, selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ya şu elleri şöyle yapma işte.
<laughs> İlk video denemesi part 2. Bu ikinci deneme.
İyi ki böyle mic check yap.
Kardeş şu sigarayı bırak.
Ya bak. <laughs> Seni bir
YouTuber olduk ya, bir gaza geldim ben.
biplersin.
Babacım yok, bilmiyorum.
Biplersin, öğreteceğim ben sana.
Yok, onu da bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar setup'ı bir görseniz ağlarsınız bu arada.
Hocam arkada.
Setup çok iyi bir setup.
Oğlum çok konuşuyoruz, izlemeyecekler. Neyse şimdi. Onedio'da test çözeceğiz. Hiçbir içerik bulamadık ilk video ne çekilir diye. Bundan sonra düzeltiriz. Dümdüz bilelim bu arada ben. Bu da dümdüz FM.
Eyvallah thanks.
Şimdi başlayacağız.
AKA Defkhan mikrofon hocam.
Ama şimdi
Ekran kaydı vereceğim lütfen yani.
ekran kaydı vermemiz lazımmış.
Evet.
Evet, bununla ekran kaydı nasıl alacağız?
Facecam de hocam. CTRL Prince diğer videomuzu izlerseniz eğer kısa yolları öğrettiğimiz.
Ha siktir. Test Drive Unlimited. İlk bölüm benim 15.000 izlenmiş videom var.
<laughs> Yaz oraya Bandicam indir.
Neyse. Kaydı nasıl alınır?
Abi de bu 4K 60. Tripod olmamanın zararları. Hocam bir de senin jiggle alman lazım ya. O paket açılışı dedin ya.
Alacağız, alacağız. Kardeşim alacağız.
Umarım Temu'dan siparişini vermişsindir.
Pahalı. Pahalı lan kardeşim, pahalı.
Temu'dan siparişini vermişsin.
Info verdi. İlk üçüncü videonun infosu geldi. Hadi bakayım.
Ne zaman izlerseniz artık belki 10 yıl sonra izleyeceksiniz.
Hadi. İzlemeyecekler büyük ihtimalle.
Açıp belki biz de kullanabiliriz. Ben bunu işte atabilirim. Uras benimle hep atıyordu iş. Çok özeniyordum ona. Allah'a şükür zengin arkadaşım.
Hocam hemen ufak bir molanın ardından nasıl ekran kaydı alınır onu çözdük geldik.
Yine baba piyasayı salladı by the way.
Şimdi hocam biz niye buradayız? Biz de bilmiyoruz. Niye bu videoyu çekiyoruz? İnanın hiçbir fikrim yok burada da. <laughs> Şu an Onedio testi çözeceğiz.
Ya fikir benim canım o konudaki da.
Kedi seslerine aldırış etmeyin. Kedi var bizim bir tane manyak.
Güzel kızlar varsa şey yapabiliriz.
Onu da ayarlayacağız ama şimdi değil.
Kedimiz var.
Şimdinin konusu değil.
İki tane onun, 5 tane benim var. Kedimi babam doğurdu.
Şimdi Onedio'da ne çözüyoruz? Bir daha dünyaya gelsen hangi ünlü olursun? Çok merak ettiğim bir soruydu.
Ben şahsen Kıvanç Tatlıtuğ olurum büyük ihtimalle. Zaten benziyorum da. Buraya. Ne iğrenç ya.
Bunu kesmeyeceğim bu arada.
<laughs> Ama <laughs> tamam çöz hadi.
<laughs> Burayı bip. Rezil rüsva bir köpek bu. Bunları ilk 1000 kişi izleyen ilk 1000 kişi bunu tanısın bak. Bunları kesmeyeceğim. Bu videoyu da en son eğer ki ünlü olacağız bu arada. Şimdi şöyle düşünün. Yatırım yapmak gibi düşünün, tamam mı? Şimdi bir kanal keşfettin ve abone oldun. Diyeceksin ki ileride ben keşfettim.
Tamam ya kesmez, ben çok uzattım konuyu.
Ama şimdi bak gerçekten hadi uzatmayalım. Ya düşünün şimdi. İlk siz bizi keşfettiniz, anladın mı? Kimse keşfetmedi ve sen geldin tıkladın izledin. Bu bir yatırımdır.
Şöyle diyeyim, sonra zaten Mr. Beast gibi olacak, para mara da açacağız.
Tabii canım. Ya baba ben ailemi seviyorum.
Neden? Çünkü biz bir aileyiz.
<laughs>
Yani benim mesela biyomda ne yazıyor?
Mesela benim i8'im var. <laughs> Ailem sürüyor. <laughs> Tamam.
Aile her şeydir yazıyor benim biyomda. La familia.
La familia es todo.
İşte bu yazıyor arkadaşlar hani.
Evet tamam hadi yeter neyse. Şimdi hangi bir daha doğsak hangi ünlü oluruzu çekeceğiz.
Tamam bu kadar
Onedio'dan çözüyoruz. Onedio bu videoya sponsor olmadığı için de teşekkür ediyoruz. Çünkü bu videoyu görse büyük ihtimalle bize telif atacaklar.
Telif atar, reklam değildir.
Reklam değildir. Slash zaten ama yok, ekran görüntüsü vereceğiz. Ha neyse hocam.
<clears throat> Keseriz onu diyor, ben karalarım, sıkıntı yok.
Neyse şimdi cinsiyetle başlayalım. Kadın, erkek ve diğer belirtmek istemiyorum.
Cinsiyetle başlayalım derken
Sen büyük ihtimalle diğer belirtmek istemiyorum olurdun. Çünkü ilk sana çözeceğiz şimdi bunu.
şimdi ilgi duyduğum mu yoksa cinsiyetim mi?
Baba sen olacaksın bunu. Bir daha doğacaksın.
Ya ikisi, ikisi de tabii yani.
Bir daha doğacaksın.
İstediğim, arzuladığım da.
Hayır hocam bir daha doğacaksın şimdi bak.
Ha.
Bir daha doğacaksın. Anladın mı?
Ben kadın olmak isterdim. <laughs>
Oğlum bu gay değil miydi? Niye burada erkek olarak?
O gay zaten ya.
Neyse. Neyse. Evet.
Adam biz <laughs> öyle konuşuyoruz ama.
İlk videonun günahı olmaz.
Komşular da vuruyor diyor, ne anlatıyorum ben?
He ya. Abi inşallah patlamayız ha.
<laughs> Baban bir anda girerse
Değil mi? Çat çat FBI open the door. <laughs>
Hocam tabii ki de kadın.
Kadınsın tamam hocam evet.
Ya farklı bir şeyler tecrübe etmek babında.
Yaşını da öğrenelim.
13-17 çıtır.
Hocam sen hayır şu an yaşın 18 mi?
Oğlum şu anki bana göre çözümünü erkek yapıyor.
Ama hayır oğlum. Hayır.
Yok yok.
<laughs> Kadın olarak kal. Bizim kedi ama. Abi bu kedi niye böyle ya? Bu uzaylı.
Tamam lan, bir sonraki videoda sen de varsın, tamam.
Tamam oğlum çıkacaksın lan. Bir kapıyı açsana görsünler. Bak ne yapacak şimdi. Bak izleyin şimdi. Kedi kedi değil uzaylı. Enes Batur'un videosuna denk gelir miyiz lan? Kapı açtın. 3000 TL verdin. Herkesin kedisi var, benim de kedim var işte.
Gene güzel kızlar DM tabii ki de. Kedimiz var, biz doğurduk.
Neyse hocam.
<laughs> Babam da ben.
Çok uzatıyorsun konuları, hoş olmuyor kardeşim.
Tamam. Tabii.
Yani bak şimdi adam sıkıldı. Adam şu an videoyu terk etti. Bu niye?
Ya keseceğiz oğlum, ben onu halledeceğim.
Hayır babacığım bu niye kimin suçu? Senin suçun. Şimdi ben ünlü olamadım, bunun suçu birader ben.
Öyle. Bak kedi bile diyor biraz sakin ol. Şş, bana bak bana bana. La familia es todo.
Evet hocam şimdi peki son zamanlardaki ruh halini bir hava durumuna benzetecek olsan hangi hava durumu olurdu? Gök gürültülü sağanak yağışlı.
Gök gürültülü sağanak yağış. Galiba depresyondayım.
Bu galiba sensin.
Galiba depresyondayım.
Az bulutlu ve açık. Sıcak bulutsuz güneşli. Hocam bir
Hayır, hayvanseverlerle işleyin.
keseceğim pat.
Sağanak yağışlı. Ya şöyle şu an hani bir bunalımda olduğumu düşünüyorum şahsen. O yüzden sıcak, bulutsuz ve güneşli derdim ya.
Kardeşim bak izleyici gitti, kaybettik kardeşim ben bu adam. Şu an izleyen adam niye seni izlesin, bana bir açıklama ver. Bak küfür yok, küfür yok, burası haber arkadaşlar.
Vurma. Dur ama sarı dolar yersen şey oluyor ama önerilmiyor.
Abi yapma. Yok lan o işaret o as.
Atma. Senin hayatın hangi sanatla anlatılsın istersin? Ebruli varsa.
Ha?
Ebruli falan varsa, Ebru sanatı falan.
Hocam onu anlamazlar şimdi. Arkadaşlar
Yok, izleyecek olan ben bir kişiye yaptım onu, o anlar.
bu arkadaşımıza yapılan bir hakaretti. Çok kötü bir arkadaş bu. Yani ben
Tamam ne kanka, şimdi sana dayayacaklar eğer film istiyorsan.
Baba sensin, ben çözmüyorum bu senin.
Şu an mouse'u ben aldım, sen çözüyorsun, bitti.
Hayır oğlum ben değilim. Kral hadi seni çöz.
Ya ben olsam
Hızlı.
şiir olarak almak isterim.
Biz niye bu videoyu çekiyoruz? Adamlı Bilç. Galiba ben çakalım arkadaşlar.
Damla damla damlarsın.
Varsın. <laughs> Hayır yapmıyor.
Oğlum 3 saniye yapacaksın ki telif yeme.
Oğlum biz söyleyince telif yemiyoruz.
Konservat.
Ha, <laughs> ağlarsın, değerini kaybedince ağlarsın.
Damla damla damlarsın. Kaybedince ağlarsın.
Tamam.
Peki sen bir ünlü olsan bu hangi alanda olurdu?
Baba sen kesin var ya oyuncu olurdun ama siyah sarı bir stil.
Yani
<laughs>
durma.
Hayır oğlum kesme ya abi, au.
He.
Telefon arkadaşlar 11 kullanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. IBAN'ımı da aşağıya etiket olarak koyacağım.
Abi şey at, yarılıyorum burada.
TikTok oğlum <laughs> bu TikTok değil lan, değil mi?
Gemi atarsan soyunuyorum. Ha tamam. Hayatta en çok hangisine değer veriyorsun?
Bence kariyerine çok çok değer veriyorsun bence.
Ma family es todo. <laughs> Ma family es todo.
Bence baba şu yakışıklı lan, şu heybet.
Modayla aram yok. Gram aram yok modayla. Ya çuval giysen yakışır demiş ataları.
Şu heybete bir bak ya. Ya baba ne ya, bu nedir ya?
<laughs> Ya modayı takip ediyor muyum? Etmem. Eden de şeyin kölesidir bu arada, popüler kültürün. Bu adam ediyor by the way. Ben niye by the way diyorum? Ben de çok cringe bir insanım ha.
Değil mi? Oğlum Puma giymiş ha. Bunu da almış hep cuma pazarından yani, anladın mı?
Son olarak bize burcunu söyle.
Sen kesinlikle bir ikizlersin.
Oğlak lan. O kadar mı tanım?
Ah be.
Hakikaten.
Oğlum 20 yıllık arkadaşımdır lan.
15 yıllık arkadaşım.
Oğlum ya.
Ben dedim ama. Ama ben sana dedim.
Geç geç o işi geç.
Videoya girmeden önce dedim sana.
Bunu kestim bu arada.
<laughs> Ben bulacağım, atacağım onu.
<laughs> Burası yok.
Ben girmeden önce dedim.
Burası yok.
Kıvanç Tatlıtuğ çıktı bu arada gerçek.
Ya değil.
Lan.
Neyse linç yemek iste. Çok yakışıklıdır benim kardeşim. Çok. Yani
La familia lo es todo.
Ayağına denk al. Buraya 50 tane Dominic Toretto severi girer.
bizi ifşaladı şu an.
Oğlum ekran orada keseceksin. Sadece sesi alacağız onu.
Kesmeyeceğim. <laughs> Evet hocam, ben bir erkek bir birey olarak yani şimdiden
Tamam kes. Ha bir de sen bu arada belirtmek istemesen bence daha iyi. Çünkü şimdi 50 milyon tane gender var yani. Nereden bilebilirsin ki?
yok baba, ben erkek olduğuma inanıyorum.
Arkadaşlar
Şimdi yaşımda böyle hocam.
daha çıtır 18.
Ben var ya sisli ve kapalı ve kasvetliyim. Kapalı olarak kapalı değilim bu arada. Hemen şundan. Arkadaşlar kedi sahiplenmek isteyen var mı?
<laughs> Ucuz fiyata, uygun fiyat.
Hemen vereyim.
Sen şimdi insanlara kedi mi sattın?
Yok.
Sen ne kadar terbiyesiz bir insansın ya.
Kanka ben sabah televizyon, akşamları da ruhumu satıyorum yani.
Bu video bununla tek videomuzda arkadaşlar. Bir daha görmeyeceksiniz.
<laughs> Kameranın arkasında olacağım bir dahaki video.
Yo, öyle değil. Direkt arkadaşlıktan reddediyorum. Videonun yarısı galiba bip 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 vak.
Çok küfür ediyoruz Allah.
Öyle geçecek büyük ihtimalle.
Sen niye kendini asosyal gibi çözüyorsun? Biraz oku. Ya neden mesela şiir olmak istersin? Onu söyle bana.
Çok utandım abi.
Ya neden mesela hani onu bir yorumlayalım seninle.
Abi ben utandım.
Şimdi birazcık hani videonun alt metinlerine falan odaklanmak gerekirse. Ya neden şiir olmak istersin?
Ben operacı olmak isterdim.
Baban seni küçükken dövüyor.
Dövüyordu abi. <laughs> Ağzıma ağzıma vuruyordu abi.
TikTok dilencisi olsaydık ya.
Oğlum girme lan kanıma.
Abi bu uçak abi. Abi çocuğumu keserim.
Üstüm yoktur abi benim.
Abi uçak abi.
Abim benim paraya ihtiyacım vardır abim.
Vallahi Kur'an.
Kur'an, Kerim ne istersen bana bir gül yolla burada götümü aç. Açmam bu arada. Açar mı?
Açarız.
Açmam ya.
Ya gülün değerine bağlı. Şimdi yüzde kaç komisyon kesiyor falan. Onları öğrendikten sonra tabii. <laughs> Yani diyelim 100 dolar, tamam mı?
<laughs>
50 dolarını kesiyor, açmaz.
Hocam ben oyuncuyum bu arada. Bir yan dal olarak da oyunculuk yapıyorum.
Ben ne seçmiştim lan? Influencer mı seçtim? Yok ben oyuncu seçtik.
Ben yan dal olarak oyunculuk yapıyorum.
Galiba şimdi oyuncuya Kıvanç Tatlıtuğ'u koymuşlar. Büyük ihtimal hepsini şey yapıyor. Evet. En çok hangisine değer veriyorsun Bilal?
Kariyerime değer veririm.
Para göz pezevenk.
Yani kariyer, anladın mı? Kariyer. Yani kariyer.
O kariyer tabii.
Yani
Buradan sevgilisine selamlar.
benim sevgim yok.
Ha doğru ya. Sağ eline yani.
Şu an bunu izleyince var ya.
Oğlum dur ben de çevireyim diyorum. Çevirtirtmiyorum bir dur.
Modayı takip edip ona göre giyinen.
Yani.
Tabii ki de yani ben moda ikonuyum yani. Görüyor musun? Puma puma. Hoppa puma.
Merhaba.
Aleykümselam kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Evet. Tabii ki de Puma.
Evet bakalım. Akrep olduğunu bize ne zaman söyleyecek?
Ben akrebim arkadaşlar. Utanmıyorum gayet. Cem Yılmaz ya.
Cem
Gülsene.
Şakamatik.
<laughs> Gülsene. Oğlum gül.
<laughs> Eyvallah abi. Abi seni Fundamental'ları falan çok izliyorum ya. Diamond Platinum Show'un ne zaman?
Cem Yılmaz'a benzemem. Cem Yılmaz'a hakaret abi.
Hakaret vallahi hakaret.
Hakaret.
Aa çok da aşırı esprileri yok yani.
Şimdi hocam. Kıvanç Tatlıtuğ'a benzeme. Adam intihar etsin ama.
Bu arada hani oğlum oğlu diyenler.
Hocam gidecek tık tık tık, anladın mı?
Ya ben bu piçe güveniyorsam da.
Çok yanlış anlaşılacağız.
Şimdi bunu Hugo'la gibi ama siyah ekran koyak geçecek ya. Sonra bir ufak bir kat atarsın oraya, şey koyarsın biter. Outro mu düşüneceğiz?